Kaydımızı da başlatalım. Ey millet, hemen hemen herkes geldi. Okey. Şimdi bugün basamak analizi anlatacağım. Çözümleme de diyor arkadaşlar. İkisi de aynı şeydir zaten. İşte birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Hemen hemen herkes zaten bunları biliyor. Benim burada ilk yazdığım not sana şunu anlatıyor. Sorularda bu basamak analizini uygularken A B C üç basamaklı sayı ya da A B iki basamaklı sayı falan demesi lazım. Eğer bunu demiyorsa A çarpı B çarpı C olarak düşünmemiz gerekiyor sayıyı. Yani A B C'yi yazdı. Başka hiçbir şey yazmadı. Hani üç basamaklı sayı falan demiyor. A çarpı B çarpı C'dir bu. Bu aradaki farktan soru kaçıran öğrencilerimiz olmuştur vaktiyle. Bir de şunu söylemek istiyorum. üç basamaklı bir sayı diyorsa A B C üç basamaklı sayı ise A dediğim sayı sıfır olamaz. Çünkü sıfır yirmi beş diye bir üç basamaklı sayı olmaz. O iki basamaklı sayıdır. Bunu bir kere bileceğiz. Sayıyı yazdığımda birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı hep on katını ala ala gidiyoruz aslında. Bunun açılımını yaparken A dediğim sayı binler basamağı ise bin çarpı A. A burada rakam aslında. Yani atıyorum bir, iki, üç, dört yazdım. Bunun içinde bir tane binler var. İki tane yüzler var. Üç tane onlar var. Dört tane de birler var demeye çalışıyor. Bu açılımları zaten fazla fazla yapacağız. Alışacaksınız. Zor bir şey değil zaten. Ee, şurada virgüllü ifadelerle ilgili hani onla çarparak gidiyorduk ya sola doğru. Sağa doğru da ona bölerek gidiyoruz aslında. Hani burası bir bölü onlar basamağı, burası bir bölü yüzler basamağı diye gidiyor. Bu çok ekstrem sorularda geliyor. Yani sürekli karşımıza çıkacak bir şey değil. Bizim için esas olan şu kısım olacak. Aslında bu konunun da başka bir bilgisi yok. Bundan sonra anlatacağım bütün her şey bunun açılımından denk geliyor.
Elimde bir üç basamaklı sayı var. Yüzler basamağını üç arttırırsam sayı üç yüz artar. Yani yüz otuz dörtten dört yüz otuz dört yaptığımda görüldüğü üzere sayı üç yüz artıyor. Burada anlattığım bazı şeyleri ezberleyip akılda tutmak yerine o an böyle kafada modelleyip sayıları düşünüp o şekilde aklımızda tutmak daha mantıklı. Tek çifte de böyle yapabiliyorduk mesela. İşte onlar basamağını iki azaltırsam sayı yirmi azalıyor. Yani bu basamak değeri sayı değeri hikayesi. Çok o tanımlar önemli değil ama şu aşamada. Birler basamağı dört azaltılırsa dört azalıyor. Bunda da hiçbir espri yok. Bundan sonra yazdığım kısa yolların hepsi de yukarıdaki vatandaşın açılımından geliyor. Mesela A B ile B A, tabi bunlar iki ve üç basamaklı sayılar demesi gerekiyor. Demezse yanlış. Tamam mı? Yani bunu mutlaka diyecek yukarıda. Bu basamak analizi konusunun önemli kısımlarından biri bu. Bunu demesi lazım. Dedikten sonra ben A B ile B A'yı şöyle açabilirim. Mesela bir tanesini yapalım. Şunu. Şimdi A onlar basamağında, B birler basamağında. on A artı B. Aynı şekilde burada B onlar basamağında, A birler basamağında. Topladığımda on bir A artı on bir B geliyor. Bunu da on bir parantezine alınca A artı B geliyor. Aklında tutmana gerek yok. Her soruda bu şekilde tek tek açıp bulabilirsin. Ha, belli bir aşama sonra zaten bunlar otomatikleşeceği için seni hızlandıracaktır. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Mesela aşağıdakini de on A artı B, on B artı A diye açıp çıkardığında, hatta bunu da yapalım. Bunu da yapalım. Gene görmüş olalım. Şimdi şurada B'den on B'yi çıkardım. Eksi dokuz B geldi. on A'dan A'yı çıkardım. dokuz A geldi. dokuz parantezini aldım. Aşağıdaki geldi. Şu kısım bizim için önemli. Çok fazla soruda karşımıza çıkacak. Yine bunu da açarak yapıyoruz abi. Başka hiçbir espri yok. Bu bilgileri bilmene gerek yok. Hocam ben açıyorum. Aç babacım, devam. yüz C on B A. Şimdi bu çıkarmayı yaptığımızda on B'ler zaten birbirini götürüyor. Burada yüz A var. İşaretleri eksi olduğu için eksi A doksan dokuz A yapıyor. C eksi yüz C eksi doksan dokuz C yapıyor. Ve doksan dokuz parantezinde adam geliyor. Tamam mı? Bunları ezberleme. Hatta bunları hiç görmemiş gibi varsayarak soruları çöz. Herhangi bir eksiklik yaşamayacaksın.
Bu konu bilgi olarak bu kadar babacığım. Şimdi örnekleri, birkaç tane örnek çözeceğiz. Yarın da çözeceğiz gene aynı şekilde. Şunu söyleyeyim. Tek çift sayıdaki kadar yorum ağırlıklı değildir. Yani biraz daha böyle işleme dayalı sorulardır. O yüzden daha rahat edeceğinizi düşünüyorum bu konuda. Şu ana kadar olan kısımda herhangi bir sorusu olan var mı? Yaptığımız şey zaten çok basit bir şey. Açılımı yapıyoruz, devam ediyoruz. Şimdi ama örneklerde bakalım. Bir iki püf noktası var. Bir iki soru tipi var. Onları gene anlatacağım. İstemiyorum ya. Her seferinde soruyor. Şimdi birinci soru. X, Y, Z ve Z, Y, X rakamları farklı üç basamaklı sayılar. Bu üç basamaklı sayıları dediği için ben bunları açabilirim. Böyle bir fark vermiş. üç yüz doksan altı demiş bunlara. Kaç farklı X, Y, Z yazabilirim? Şimdi hemen aslında şu üçüncü anlattığım hikayeye geliyor bu. Burada A B C, C B A var. Burada X, Y, Z, Z, Y, X var. Sen kendin de görebilirsin ama ben direkt açılımını yapıyorum. Tamam mı? Demin yaptığımın aynı işlemi bu. üç yüz doksan altıymış. Genelde zaten doksan dokuzun tam katı verir. Yani biraz çakal olacaksın abi. üç yüz doksan altı doksan dokuzun dört katı. Ya da işte mesela dört yüz doksan beş verir beş katı. Anlatabiliyor muyum? Hep o katı verecek zaten. Oradan işi çakozlarsın. Böldüm dörde. X eksi Z dörtmüş. Şimdi X, Y, Z ve Z, Y, X rakamları farklı üç basamaklı sayılarsa sıfır olamaz. Z, X de sıfır olamaz. Buna göre rakamları vereceğiz baba. Ne oluyormuş o zaman? beşe bir olur. altıya iki, yediye üç, sekize dört, dokuza beş. Şu ana kadarki kısımda anlaşılmayan bir yer var mı? Açılımı yaptım. Sıfır olamayacak şekilde bu aradaki farkları dört olan rakamları yerleştirdim. Şimdi y'lere sayılar vereceğim. Y'lere sayılar veriyorum. Y şu arada olsun. Hemen farklı bir renkle göstereyim onu da. Gel. Heh. Abi şimdi rakamları farklı demiş. Bu ne demek? Y dediğim vatandaş beş ve bir olamaz demek birinci aşamada. Yani ne olur? Y'nin alabileceği değerler sıfır, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz. sekiz tane sayı yazabiliyorum buraya.
İkinciye geldim. altı ile iki olamaz. bir, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz. sıfır da var tabi. Gene sekiz tane rakam var. Yani her bir durum için yazabileceğim sekiz tane sayı var aslında. Çünkü iki rakamı kullanamıyorum. Geriye sekiz rakam kalıyor. Her biri bana bir tane sayı verdi. O yüzden totalde kırk sayı yazabiliyoruz. Sorunun cevabı da kırk olarak gelmektedir babacığım. Yaptığım işi anlamayan var mı? Çok basit bir şekilde açılımı yaptım. Açılıma uyan rakamları koydum. Ortadaki sayıya da kalan rakamları koydum. Yaptığım iş zor bir iş değil aslında. Var mı problem? Diğer sorumuz önemli bir soru. Şimdi bu tarz sorular hemen hemen her kitapta var. Yani seni aldığın kitabı çözüyorsun. Temel kavramlar ya da işte çözümleme, basamak analizi farklı farklı şeylerle çıkabilir. Geldi böyle bir soru karşına, mantığını anladıysan yaparsın. Şimdi bu çarpma işleminde hata yapılarak sonuç yüz yirmi bulunuyor. Hata nerede? Normalde iki basamaklı sayıda ikinciyi kaydırırız. Yani normal doğru hali bunun şöyle olmalı. Peki hiç düşündün mü abi, tamam biz kaydırıyoruz da niye kaydırıyoruz? Bunun olayı ne? Adam bana ni-, niye kaydırtıyor? Bunu anlarsan olay bitiyor. Şimdi bak, X Y ile yirmi üçü çarpıyorum. üç kere X Y işte üç çarpı X Y. A B dedik buna. Yazdık buna. Bu vatandaş üç çarpı X Y'dir. Şimdi ben iki ile X Y'yi çarpıyorum ve kaydırıyorum ya. C D oluyor ya. Aslında ben burada iki ile değil yirmi ile çarpmış oluyorum. Çünkü totalde herif benden zaten yirmi üç tane X Y istiyor. Yani burada aslında gözükmeyen bir sıfır var. İzin verirse makine şunu yazacağım. Yani ben aslında iki ile çarpıp kaydırıyorum ya. yirmi ile çarpıyorum aslında. yirmi ile çarptığım için bu böyle. Çünkü üç tane X Y, yirmi tane X Y topladığımda yirmi üç tane X Y yapar. Benim istediğim şey de bu. Asıl olacak olan sonuç bu zaten. Bu yirmi X Y olayını anlamak çok önemli. Anlamayan var mı?
He, burada ne yapmış şimdi? Buradaki hata ne? üç ile x y'yi çarpmış. üç x y yazmış. Şimdi burada iki ile x y'yi çarpıp sola kaydırmazsan buradaki gibi yirmi ile değil de iki ile çarpmış oluyorsun direkt. Hata bu. Yani aslında ben yirmi üç tane x y bulacağıma topladığımda beş x y buluyorum. İşlem bu yüzden yanlış çıkıyor. Ama ve lakin ben burada beş x y'nin yüz yirmi olduğunu elde edebiliyorum. X y dediğim sayı da buradan yirmi dört gelmektedir. Sonucu bulmak için de yirmi dört ile yirmi üçü çarparım. üç kere yirmi dört yetmiş iki. iki kere yirmi dört kırk sekiz ama yirmi ile çarptığım için aslında bu. Hani yirmi artı üç diye ayırıp öyle çarpıyorum aslında. Buradan da gerçek sonuç beş yüz elli iki olarak gelmektedir gençler. Herhangi bir sıkıntı var mı? Buna benzer bir soru ödevinize de koydum. Kendin bir daha yaptığında bu işi anlamış olacaksın. Bunu da kapattık şöyle. Herhangi bir sorusu olan var mı gençler? Diğer örneğimizde A B C üç basamaklı, A B ve B C iki basamaklı. Bunu söylediği zaman ben burada basamak analizini yani açılımını yapabilirim. Şimdi buradaki A B ve B C iki basamaklı sayılar. A B C ve A B biri üç basamaklı, biri iki basamaklı sayılar. Buna göre aleti çalıştıracağım. Çok da atla deve bir şey yok zaten. üç yüz yirmi beşin dışında yuvarlak, sonra dışında dikdörtgen var. Önce yuvarlağı yapar, sonra dikdörtgeni yaparım mantıken. üç yüz yirmi beşin yuvarlağı neymiş? Tamamını yaz. Başındaki iki basamaklı sayıdan çıkar diyor. Yani otuz ikiden. Çıkartırsam böyle bir alet geliyor. Sonra bizden istediği şey kutu içinde iki yüz doksan üç. Bu da A B iki basamaklı sayısı ve B C yani son iki basamağı. Böyle iki basamaklı sayılar. yüz yirmi iki olarak geliyor. Burada sadece adamın istediği işlemleri yaptık.
Var mı sıkıntı yaşayan? Bugün çözeceğim son soru, zaten yıldızlamışım dikkat edersen. Bir tık sazan avıdır. Hani sazan avı var ya, film. Bu da o, o versiyonu. Şimdi sazanın da olayı şeydir. Ekmeğe bile gelir. Hani niye sazanlamak deniyor? Yani o oltaya ekmek takınca bile geliyor adam. Kefal de öyledir mesela. Şimdi iki basamaklı sayılar. X, Y ve Y X. Burada gerçi yazmamışım ama bunlar iki basamaklı sayılar. Böyle bir şey vermiş bize. Bu koşulu sağlayan kaç tane iki basamaklı X, Y sayısı vardır diyor. Verilen şeyleri açabilirim. Hiç sıkıntı yok. Açtım ve yazdım. Şurada bir şeyin karesi eksi bir şeyin karesi var. Bu işlemi hemen hemen herkes duymuştur. İki kare farkı. İki kare farkının esprisi şu. Bir toplayıp bir çıkararak çarpımlarını yazıyoruz. Yani önce bununla bunu topluyorum. Çarpı bunların farkı. Yani a kare eksi b kare a eksi b çarpı a artı b yapıyorum bir anlamda. Yaptık babacım. dokuz x eksi dokuz y var. beş yüz doksan dört x eksi y. Şimdi biraz güzelleştirelim. Bu on biri dışarı alalım. Bu dokuzu da dışarı alalım. Adam beş yüz doksan dördü gene doksan dokuzun katı olarak vermiş aslında. Bunları sadeleştirdiğimde burada altı kalıyor. Yani son tahlilde x artı y çarpı x eksi y altı çarpı x eksi y. Buraya kadar sorusu olan var mı? Şimdi çünkü burada zurnanın ötmesi gereken bir nokta var. Öğrencilerin yüzde doksan beş civarı buraya geldiğinde x eksi y'leri sadeleştiriyor.
Ancak benim geçen seneden öğrencilerim de bunu çok iyi hatırlayacaktır ki burada x eksi y'leri sadeleştirirsen Amazon nehrinde timsahlarla dolu bir yerde duş yapmaya girmişsin demektir. Yani bunları sadeleştirirsen matematikçesine bunun kökü kaybediyorsun. Bir şeyleri kaybediyorsun. Neyi kaybettiğimizi şöyle anlayalım. Sadeleştirdim. X artı y'ye altı dedim. Sayıları yazıyorum. bir, beş, iki, dört, üç, üç, dört, iki, beş, bir. beş tane. Peki sadeleştirmeseydim ne yapacaktım? Bunu buraya atacaktım. X artı y, x eksi y, eksi altı x eksi y, x eksi y parantezinde x artı y eksi altı. He. Peki burada çözümü veren ne var? Bir x artı y'nin altı olması var. Bir de x eksi y'nin sıfır olması var. Bak bunu kaybettim sadeleştirirsem. Yani x eşittir y var. Yani aslında bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, altı, altı, yedi, yedi, sekiz, sekiz ve dokuz, dokuzdan şurada da dokuz tane var. beş tane de burada var. Totalde on dört tane sayımız var demektir. Hakikaten de on biri falan da yerine koyduğunda aynı şey geliyor. Anlaşılmayan bir yer var mı? Şimdi bu yıldızladığım yeri denklemlerde de tekrar anlatacağız. Hani bununla kalmayacak. O zaman daha da iyi oturacak. Ama ve lakin karşımıza çıkabilir. Sadeleştirme yapmak böyle denklemlerde biraz, biraz cesaret ister. Anlatabiliyor muyum? Biraz güven, özveri ve tecrübe ister. Ne olduğunu herkes anlamıştır herhalde. Var mı sorumuz gençler? Herhangi bir yeri anlamayan. Bu son soruyu kendin bir daha böyle bir bak. Biraz çünkü çözümü de uzun. Anlamadığın yer olursa gene sorabilirsin tabii ki. Ancak önemli bir soru tipi. Okey. Seni de kapatalım madem.